<laughs> Bu çok güzel. <laughs> Seninle gurur duyuyorum Gümüş.
Gerçekten beğendin mi?
Ya tabii ki beğendim.
İnşallah Engin de beğenir Mehmet.
Akıllı bir iş adamıysa tabii ki beğenir.
Efendim Gümüş?
Kusura bakma bu saatte aradım ama. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok canım, ne rahatsızlığı. İşle ilgili bir şeylere bakıyordum öyle.
Engin. Vallahi oldu, buldum.
Ne buldun?
Yarına kadar bulmamı istemiştin ya. Buldum işte. Ruh ikizi tişörtü buldum.
Ne? Ruh ikizi mi?
Evet. Birbirini tamamlayan ruh ikizi tişörtleri.
Ya telefonum yanımda değildi. Duymamışım işte. Bunun için mi geldin ta buraya hem de bu saatte ha?
Hesap sorması gereken benim herhalde Bahar. Nasıl bana anlatmadan böyle bir şey yaparsın?
Ya ne yapmışım ki?
Yapma Bahar ya. Gümüş anlattı. Bir de ona benim istemediğimi söylemişsin.
Gümüş mü?
Böyle bir şeyi sen nasıl saklarsın benden ha? Ha nasıl yaparsın?
Ya biraz, biraz sessiz ol.
Bir sorun mu var delikanlı?
E, yok dedeciğim, ben rahatsızım diye Gökhan merak etmiş de ziyarete gelmiş.
Hasta ziyareti kısa olduğunda makbuldür.
Geçmiş olsun. İyi akşamlar.
İyi misin kızım?
İyiyim dede, yok bir şeyim, sağ ol. Gökhan! Gökhan bekle. Gökhan çok üzgün.
Neye üzgünsün Bahar? Benim bunu öğrenmeme mi? Yoksa hiç acımadan bebeğimizi yok ettiğine mi?
Hepsi için çok üzgünüm. Ben böyle olsun istememiştim.
Hayır Bahar. Bunu sen istedin. Karar verdin, uyguladın. Bana sormadın bile. Senin için her şey bu kadar kolay değil mi? Ne de olsa bu senin hayatın. Senin geleceğin. Senin kariyerin.
Hayır, hayır.
Ben neresindeyim bu hayatın ha? Söylesene neresindeyim?
Ben bunu ikimizin de iyiliği için yaptım.
Sen bunu sadece kendini düşündüğün için yaptın. Ben aklının ucundan bile geçmedim.
Yeter, yeter bağırma yeter. Ne olur anla, böyle olması gerekiyordu.
Hayır Bahar, böyle olması gerekmiyordu. Söylesene, Gümüş söylemeseydi haberin bile olmayacaktı değil mi? Yalan söylemeye devam edecektin. Çok bencilsin Bahar.
Gümüş. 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 Gümüş.
Aa, Bahar.
Gümüş bir bakar mısın?
Aa. Bahar ne oluyor ya?
Ne olduğunu sen söyleyeceksin. Bugün arabada ne kadar erdemli bir insan olduğunu savunup bana hakaret ettin. Ya sen? Her zamanki gibi verdiğin sözü tutmadın. Sen güvenilmez bir insansın Gümüş.
Bahar, bir dakika ya, ne oluyor?
Gökhan'a her şeyi anlatmışsın. Ben sana aramızda kalacak demedim mi ha?
İyi de sen bana biliyor dedin.
Ne dersem diyeyim. Onunla bu konuda konuşmak sana mı düştü ha?
Bahar bak ba-
Sakın. Sakın bana yaklaşma Gümüş.
Ay Bahar, yemin ederim ben saklayacağını hiç düşünmedim. Özür dilerim.
Bu düşüncesizliğinin acısını çok kötü ödeyeceksin Gümüş. Çok kötü.
Gümüş bu muhteşem bir şey. Bunlar çok heyecan verici şeyler.
Aslında benim istediğim tamamen şöyle bir şey. Ya ne bileyim, bu tişörtü gerçekten ruh ikizini arayan herkes giysin ve ve işte birbirlerini bulsunlar.
Hı. Onlara öyle bir harita veriyorsun ki bulmamaları mümkün değil. Peki bunun üretimi için ne düşünüyorsun? Yani kaç şekil olacak? Nasıl tasarlanacak?
Aslında şöyle düşündüm. İyi bir tasarımcı bulup işi ona emanet ederim. Yani ben bulduğum şekilleri ona çizeyim, o da tasarlasın.
Heh. Tamam. Eğer hızlı çalışırsak on beş gün içinde bu işin tanıtımını yaparız.
Nasıl yani? O kadar kısa zamanda mı?
Evet. on beş gün sonra piyasadayız ortak. Hı?
İyi.
Ya ben sana demedim mi beğenecek diye. Ne? on beş gün mü? Oo, bayağı hızlısınız bakıyorum. Tamam canım, akşama görüşürüz. <sighs> Kusura bakmayın. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar?
Ne oldu kaptan?
Şu Gümüş'ün yeni bulduğu ruh ikizi tişörtleri vardı ya.
Evet.
on beş gün içinde piyasaya çıkacakmış.
Harika.
Süper.